Bulaşıcı hastalık var mıdır? Varsa olmadığına delalet eden hadisleri nasıl anlamalıyız? Şimdi bu konudaki hadisler, birden fazla hadis var bu konuda. Bu hadisler mesela nedir? Bir tanesi işte Arabinin biri gelip peygamberimize develerine hastalık bulaştı dediğinde peygamberimiz diyor فَمَنْ أَعْدَ الْاَوَّلَ. Peki birinciyi kim hasta etti? Yani mesela. Başka bir hadiste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam la adva ve la tira diyor mesela. Hani bulaşıcı hastalık yoktur, uğursuzluk yoktur diyor. Bir hadiste ise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ferri minel meczumi kefirarike minel esed. Yani cüzzamlı olan hastadan aslandan kaçtığın gibi kaç diyor. Şimdi eğer bulaşıcı hastalık yoksa o zaman niye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize e, cüzamlı hastadan kaçın diyor? Demek ki birinci hadislerde bulaşıcı hastalık yoktur dediğinde kastettiği şey başka bir şeydir. Nedir? Kastettiği şey şudur, racih olan görüşe göre. İnsanın hastalığın kendinden yayıldığına inanmasıdır. Yani hastalığın bulaşıcılığının kendinden var olduğuna inanması Allah Azze ve Celle'yi aradan çıkarmasıdır. Bu akide, bu cahiliye akidesidir, batıl bir akidedir. Fakat sen bulaşmayı da Allah'ın takdiriyle olduğuna inanırsan, o zaman bir hastalığın, hastalığın bulaşıcı olduğuna inanırsan senin orandan kaçmanda bir beis yoktur. Ömer radıyallahu anh'ın Abdurrahman İbni Avf'la arasında geçen konuşmayı biliyorsun. Bir beldede taun olursa o beldeyi terk etmeyin. Bir beldede taun varsa dışarıdaysanız da o beldeye girmeyin diye. Mesela bunu Allah Resulü'nden naklediyor. Konuyla ilgili bütün hadisleri bir araya topladığımızda adva yoktur, adva vardır çıkıyor ortaya. Demek ki ne olmuş oluyor bu? Bir vecihle vardır, bir vecihle yoktur. Ve bir vecihle vardır. Eğer inanırsan ki Allah onu yaygınlaştırıyor, bu vardır. Eğer inanırsan ki kendi kendine yaygınlaşıyor, bu yoktur.